Afiyet olsun. Yarasın. Ak yuvarlar olsun, ak kan olsun. Ak yuvarlar, al yuvarlar, ak kan olsun. Çünkü ak kan daha değil ya, onun için enerji olsun. Kedimin sabah yemeği verilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Sokak hayvanlara merhametli davranan ve sokak hayvanlara merhametli davranan ve beslenme, beslenmelerine katkıda bulunan beslenen cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı olsun. Sokak hayvanların beslenmelerine katkıda bulunan vesile olan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı olsun.